Herkese merhabalar arkadaşlarım, nasılsınız? Ben bomba gibiyim. Bu videoda annemin en sevdiği göz bebeği olan squishy'sini keseceğim. Evet, çok üzgünüm ama hadi tahmin edin. Tam şu anda yorumlara tahmininizi yazın. Şimdi diyeceksiniz ki iki tane çilek var, iki tane şeftali var. Acaba onları mı keseceksin? Hayır arkadaşlar, onları kesmeyeceğim. Annemin göz bebeği olan, yani bu squishy'ler içinde annem için en değerli olan sizce hangisidir? Evet, doğru tahmin ettiniz arkadaşlar. Bunu tahmin edenleriniz var mıydı? Annemin kendi yapmış olduğu bu muhteşem güzel squishy'yi keseceğim. Kurbansın canım, yani sen kesilecek bir squishy'sin. O yüzden seni şöyle şuraya alalım ve geri kalan squishy'lerimizi oynayalım. Benim bırakmama gerek kalmadı. Kendisi düştü. Teşekkür ediyorum. Bu arada elma benim favori squishlerimden bir tanesiydi. Bir diğer favori squish'im de işte bu tatlış mı tatlış dondurma squishy.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá. Brinca. Let me see you jump. Brinca.
Evet, senin de sıranı savdık. Şimdi sıra çikolatada. Arkadaşlar ben bu squishler oynamayı çok sevdim. Siz de benim oynamamı sevdiniz anladığım kadarıyla. İlk önce ıslatmıştım, onları dondurmuştum. Daha sonra böyle keseceğim. Benden daha fazla squishy videosu istiyorsanız ya da annemden yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi şimdi seni de bastıralım. İlk önce yan deneyelim. İnce bir squishy olduğu için çok da etki etmedi arkadaşlar. Bu kadar. Gerçekten ama gerçekten en sevdiğim. Yani hepsini en sevdiğim diyorum ama bunlar gerçekten benim favori squishlerim arkadaşlar. Evet, şimdi smoshi moshilerime geldi sıra. Son olarak bunlarla da oynuyorum ve squishy kesme kısmına geçiyoruz.
Evet, size de güle güle. Artık ekranım bomboş kaldı arkadaşlar. Squish'imi alıyorum. Makasımı da alıyorum arkadaşlar. Ve squish'imi kesmeye başlıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok korkuyorum. Ama bunu yapmak istiyorum. Çok mutluyum. Squishy kesmeye başlıyorum.
Evet. Arkadaşlar bu videoda ben size başta ne demiştim? Kemerlerinizi bağlayın. Rahat bir uçuşa hazır olun demiştim. Evet, rahat bir uçuşun ikinci partiyle sizlerleyim. İşte bu squishy'leri bir slime'ın içine katacağım ve bu slime köpükleşmiş, muhteşem güzel, rahatlatıcı bir slime. Şimdi sessizlik zamanı. Slime'ın içine hapsetmeye başlıyorum arkadaşlar. Bir kısmını hapsettim. Devam ediyorum. Evet. Devam, devam, devam. Çok az kaldı.
Arkadaşlar squishy'li slime yaptım. Vay canına. Beklediğimden daha iyi oldu arkadaşlar. Tabii birazcık bazı özelliklerini kaybetmiş olabilir ama ses özelliğini asla kaybetmiyor. Arkadaşlar ben bunu bırakamıyorum. Annemin kendi yaptığı karpuz squishy'yi kestim ve yine annemin yaptığı muhteşem güzel slime'ın içine kattım ve squishy'li bir slime yaptım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun ve bu tarz videolar istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Oyun oynayın, çocuk kalın, hoşça kalın.